Hoş geldin. Masamızda bugün senin sağladığın iki çok ilginç parça var. Biri Anadolu Sigorta, yani borsa koduyla ANSGR'nin bayağı detaylı bir temel analiz tablosu. Diğeri de hissenin fiyat hareketlerini gösteren bir teknik analiz grafiği. Amacımız ne? Bu iki farklı pencereden bakıp, yani hem rakamları hem de grafiği konuşturup bütüncül bir resim ortaya çıkarmak. Bakalım bu ikisi bize aynı hikayeyi mi anlatıyor?
Bence en kritik soru da bu zaten. Yani bu iki farklı analizin birbiriyle nasıl konuştuğunu görmek, birbirini nasıl desteklediğini veya hani nerede ayrıştığını anlamak en ilginç kısım olacak. Çünkü piyasa her zaman rasyonel değil biliyorsun.
Harika. O zaman ilk olarak şu temel analiz tablosuyla, o soğuk net rakamlarla başlayalım istersen. Mevcut duruma bir bakalım. Hisse fiyatı 24,56 TL olarak görünüyor. Benim gözüme ilk çarpan iki oran var. Fiyat kazanç oranı 4,22, piyasa değeri defter değeri de 1,36.
Evet, işte burada büyüteci tutmamız gereken yer tam da bu oranların sektörle karşılaştırılması. Tabloda sektörün FK oranı 6,14 verilmiş, PDD oranı ise 2,79.
Hı hı.
Bu yani basitçe söylersek ANSG'nin kendi sektörüne göre iskontolu fiyatlandığına dair ilk çok güçlü sinyal.
Yani ilk bakışta ucuz kalmış bir hisse görüntüsü var diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Rakamlar en azından bu potansiyele çok net işaret ediyor. Şirketin kazancına ve öz kaynaklarına göre piyasanın ona biçtiği değer sektör ortalamasının altında kalmış.
İşte benim de aklıma takılan tam olarak bu. Bu kadar büyük bir iskonto ilk anda ne kadar ucuz kalmış bir fırsat dedirtiyor insana. Ama bir yandan da şu var, piyasa aptal değil, değil mi? Yani bu kadar bariz bir ucuzluk varsa bunun bir sebebi olmalı. Bu bir değer tuzağı olabilir mi? Hani ucuz görünüyor ama ucuz kalmaya devam edecek. Altında yatan başka bir sorun olabilir mi?
Bu analizin en önemli sorusu. Harika bir noktaya değindin. Ucuz her zaman al demek değildir. Bazen ucuz olmasının çok geçerli bir sebebi vardır. Mesela sigortacılık sektörü faiz oranlarındaki değişimlere, enflasyona karşı çok hassas bir sektör.
Doğru.
Belki de piyasa bizim bu anlık fotoğrafta görmediğimiz bir şeyi, gelecekteki bir riski fiyatlıyordur. Evet, şimdi ucuz ama gelecekte karları düşecek, o yüzden bu fiyat normal diyor olabilir.
Anladım. Yani bu iskontoyu bir fırsat olarak görmek için piyasanın bu riskleri abarttığına ya da şirketin bu riskleri yönetebileceğine inanmak gerekiyor. Peki, tablonun biraz daha derinine inelim. Hissenin tahmini fiyatı bölümü. İşte burası işin gerçekten ilginçleştiği yer. Çünkü farklı hesaplama yöntemlerine göre bir sürü hedef fiyat var ve aralarındaki fark, yani makas çok geniş.
Kesinlikle. Ve bu farklılık aslında bize çok şey anlatıyor.
Her bir yöntem şirketin değerine farklı bir açıdan yaklaşıyor çünkü.
Mesela bakıyorum FK oranına göre tahmin 35,73 TL. Bu bile mevcut fiyata göre %45'lik bir artış demek. Gayet iyi. Ama PDD oranına göre tahmine bakınca rakam birden 50,38 TL'ye fırlıyor. Hatta ödenmiş sermayeye göre yapılan tahminde rakam 57,62 TL'ye kadar çıkmış. Bu kadar fark normal mi? Bu bize ne söylüyor?
Bu fark sadece normal değil, aynı zamanda analizin en can alıcı noktası. Bu durum bize şunu söylüyor: piyasa, Anadolu Sigorta'nın mevcut kar üretim kapasitesini, yani FK'yı bir miktar iskontoluyor, evet. Ama asıl göz ardı ettiği şey, şirketin bilançosunda yatan o devasa varlık gücü.
Yani bilançonun kendisi.
Aynen öyle. PDD ve ödenmiş sermayeye dayalı tahminlerin bu kadar yüksek çıkması, piyasanın şirketin bilanço gücünü henüz tam olarak fiyatlamadığını düşündürüyor. Sanki piyasa kısa vadeli karlılığa takılmış, uzun vadeli o büyük resmi ıskalıyor gibi.
Yani diyorsun ki karlılığa dayalı tahminler arabanın şu anki hızını, varlıklara dayalı tahminlerse kaputun altındaki motorun gerçek gücünü gösteriyor. Ve motor mevcut hızdan çok daha fazlasını vaat ediyor anladığım kadarıyla.
Çok güzel bir benzetme, tam olarak bu.
Peki tüm bu farklı tahminleri bir araya getirince ne oluyor? Tablonun en altındaki o yeşil kutucuklar öne çıkıyor. Ortalama tahmini fiyat 47,66 TL ve ortalama tahmini getiri %94,07. Bu yani oldukça iddialı bir potansiyel. Neredeyse ikiye katlama potansiyeli demek.
Aynen öyle. PDD ve ödenmiş sermayeye dayalı tahminlerin bu kadar yüksek çıkması, piyasanın şirketin bilanço gücünü henüz tam olarak fiyatlamadığını düşündürüyor. Sanki piyasa kısa vadeli karlılığa takılmış, uzun vadeli o büyük resmi ıskalıyor gibi.
Yani diyorsun ki karlılığa dayalı tahminler arabanın şu anki hızını, varlıklara dayalı tahminlerse kaputun altındaki motorun gerçek gücünü gösteriyor. Ve motor mevcut hızdan çok daha fazlasını vaat ediyor anladığım kadarıyla.
Çok güzel bir benzetme, tam olarak bu.
Peki tüm bu farklı tahminleri bir araya getirince ne oluyor? Tablonun en altındaki o yeşil kutucuklar öne çıkıyor. Ortalama tahmini fiyat 47,66 TL ve ortalama tahmini getiri %94,07. Bu yani oldukça iddialı bir potansiyel. Neredeyse ikiye katlama potansiyeli demek.
Kesinlikle. Tablo, mevcut fiyattan bu ortalama hedefe ulaşılması durumunda %94'lük bir yükseliş potansiyeli öngörüyor. Ayrıca küçük bir detay ama önemli, 2025 için net 357 TL'lik bir temettü verimi de %3,58 tabloda yer alıyor.
O da cabası, yatırımcı için ek bir getiri kalemi.
Kağıt üzerinde tam olarak bunu söylüyor. Farklı açılardan baktığında şirketin içsel değeri mevcut piyasa fiyatının çok üzerinde. Ama işte kilit kelime bu. Kağıt üzerinde. Bu %94'lük potansiyel harika görünüyor. Ama piyasanın bunu fark edip fiyatlara yansıtması için bir kıvılcım gerekir. İşte o kıvılcımın ne zaman geleceği sorusu da bizi senin diğer kaynağına, yani fiyat grafiğine götürüyor.
Çok mantıklı bir geçiş. O zaman bu %94'lük potansiyeli cebimize koyalım ve şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani fiyat grafiğine geçelim. Bu grafik fiyatın görsel hikayesi gibi bir şey. Grafikte 2024'ün başından bugüne, yani 12 Ocak 2026'ya uzanan bir fiyat hareketi var. Dikkat çeken ilk şey fiyatın kırmızı çizgilerle belirtilen bir üçgen formasyonu içinde sıkışmış olması. Fiyat yükselen bir destek ve alçalan bir direnç arasında gidip geliyor. Sanki bir yay giderek sıkıştırılıyor gibi.
Bu teknik analizde bir kararsızlık veya enerji birikimi dönemini ifade eder. Tanımın çok doğru, sıkışan bir yay. Piyasa bir sonraki büyük hamlesi için yön arıyor aslında. Alıcılarla satıcılar arasında bir denge var ve fiyat bu üçgenin dışına hangi yönde çıkarsa hareketin o yönde hızlanması beklenir. Yani büyük bir hareketin arifesindeyiz.
Anladım. Grafikte bir de yukarı yönlü kırmızı bir ok var. O da bu üçgenin yukarı kırılması durumunda hedeflenebilecek 38 TL seviyesini gösteriyor sanırım. Ama bu sıkışma teorik olarak aşağı yönde de kırılabilir, değil mi? Yani bütün o temel analizdeki %94'lük potansiyele rağmen grafik bize tam tersi bir senaryonun da mümkün olduğunu mu söylüyor?
Kesinlikle. İşte teknik analizin güzelliği ve acımasızlığı da burada. Bir aşağı yönlü kırılım, temel analize rağmen piyasadaki satıcıların çok daha agresif olduğunun sinyali olur.
O zaman bütün temel analiz çöpe mi gider?
Çöpe gitmez ama bize der ki henüz zamanı değil, hatta tehlike var. O başta konuştuğumuz değer tuzağı riskinin gerçeğe dönüştüğünün ilk sinyali olurdu bu.
Peki grafikteki o mor renkli, daha geniş kanal çizgileri var. Onlar ne anlama geliyor?
O çizgiler daha uzun vadedeki ana trend yönünü gösteren bir çatal formasyonu. O daha uzun vadeli bir resim. Ancak şu anki kısa vadedeki en kritik gelişme o kırmızı üçgenin kırılım yönü olacak. Mevcut fiyat olan 24.56 TL'de bu üçgenin tepe noktasına oldukça yakın. Bu da sıkışmanın, yani kararın sonlarına yaklaşıldığına işaret ediyor olabilir.
Tamam, şimdi her şeyi birleştirelim. İşte en heyecanlı kısım bu.
Bir yanda bize şirketin ucuz olduğunu ve ortalamada %94'lük bir potansiyel taşıdığını söyleyen temel veriler var. Diğer yanda ise fiyatın bir karar aşamasında olduğunu ve büyük bir hareketin eşiğinde olabileceğini gösteren bir teknik grafik. Bu iki resmi nasıl birleştirmeliyiz?
İşte bu iki kaynak burada birbiriyle konuşmaya başlıyor. Temel analiz, hissenin neden yükselebileceğine dair bir değer hikayesi sunuyor. Bize bir pusula veriyor. Diyor ki, kuzey yönünde verimli topraklar var.
%94'lük potansiyel yani.
Aynen. Teknik analiz ise bu potansiyelin ne zaman ortaya çıkabileceğine dair bir zamanlama ipucu veriyor. O da bir harita gibi. Evet, kuzey harika ama şu an o yolda bir fırtına var. Patikanın açılmasını bekle diyor.
Çok iyi. Biri ne sorusuna, diğeri ne zaman sorusuna cevap veriyor yani.
Tam olarak bu. Yani grafikteki üçgenin yukarı yönlü kırılması. Temel analizde gördüğümüz o yüksek potansiyelin piyasa tarafından satın alınmaya başlandığının teyidi olabilir.
Fırtınanın dindiğinin işareti.
Aynen öyle. Temel veriler geminin motor gücünü, teknik grafik ise kaptanın dümeni ne zaman ve ne yöne kıracağını gösteriyor gibi düşünebilirsin. Bizim durumumuzda %94'lük potansiyel o güçlü motor. Üçgen formasyonuysa kaptanın elinin kontağın üzerinde beklemesi.
Çok iyi bir benzetme oldu bu. Özetle elindeki kaynaklar Anadolu Sigorta için iki önemli noktaya işaret ediyor. Birincisi, finansal verilere göre iskontolu ve yüksek potansiyelli bir yapı var. İkincisi de fiyat grafiğine göre bu potansiyeli açığa çıkarabilecek bir teknik sıkışmanın sonlarına gelinmiş olması. Rakamlar potansiyel diyor, grafik bekle ve gör diyor.
Mükemmel bir özet. Bu analizlerin ışığında senin üzerinde düşünebileceğin bir soruyla bitirelim o zaman. Temel verilerdeki bu %94'lük potansiyel gerçekten çok büyük. Diyelim ki teknik grafikte beklenen o yukarı yönlü kırılma gerçekleşti ve yolculuk başladı. Sence piyasanın bu temel değeri tam olarak fiyatlaması, yani o 47,66 TL'lik ortalama hedefe ulaşması ne kadar sürer? Ama daha da önemlisi bu yolculuğu ne rayından çıkarabilir? Bu iki kaynakta yer almayan hangi beklenmedik gelişme, mesela ani bir kur şoku ya da büyük bir doğal afet, o güçlü motoru boğabilir ve pusulanın gösterdiği hedefi tamamen anlamsız kılabilir mi? Çünkü bir yatırımcı için asıl kritik soru genellikle ne kadar kazanabilirim değil, beni ne durdurabilir sorusudur.